Merhaba arkadaşlar.
Merhaba çocuklar. Hello Neighbor'a başladık bakalım.
Bugün evet, Hello Neighbor'un sistemi. Bir el oynayalım dedik. İkinci bölüme gireceğiz bakalım nasıl bölümmüş. Hiç oynamadık.
Evet arkadaşlar, ilk denememiz 6 yap.
Yaşımız öyle. Biz şöyle
6 yap, 6. 6 yaşındasın. Tamam.
7 yapalım. 9, 8.
İyi, tamam.
Başlayalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok heyecanlıyım şu anda. Yüzümü görmeniz gerek.
<laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar çok korkunç. Kanife'nin pek oynamasını istemiyordum ama çok istediği için ben de eşlik ediyorum.
Ama ben topa koşuyormuşuz. Bir YouTuber'lardan izledim ben. Hep onları izleye izleye. Bazen de.
Biraz ekran ışığını aç istersen.
Tamam. Açayım.
Aç aç biraz da.
Oyunu yeni yüklediğimiz için arkadaşlar orada oyunu yüklediğiniz gösteriyor.
Ay şurası değil mi Hello Neighbor'ın evi?
Evet orası şöyle bağırma sesi çıkmıyor sesi.
Ay!
Arkadaşlar sırası. Oradan kaçamıyoruz. Ben donup kalıyorum hep. Donup
Ne yapacaksın şimdi?
gördüğümüze hatırladığıma göre eskiden ben galiba ikinci bölüme falan geçmiştim gibi hatırlıyorum.
Sen
Ondan sonra 3 tane 4 tane kutu alıyoruz. Öyle 3 tane yeter mi arkadaşlar?
yeterli bence.
Yok ya şöyle 3 tane yeter o zaman. Şuraya gidiyorduk hatırladığıma göre.
Evet, yanımızda Erva da var. Erva'cığım sen nasılsın?
İyi.
Nasıl gidiyor?
İyi. Arkadaşlar buradan yükseğe zıpladığımız için buradan böyle zıplayabilirsiniz. Ben iyi hatırlıyorum onu.
Oradan ne yapacağım?
Öyle gidiyormuşuz.
Ha, şu pencereden.
Kırdık. Oo. Bunun arkasında şey varmış. Ama burada kilit var, sarı kilit. Burası açılmıyor lan, buradan çıkacağız.
Oo, gizli geçit.
Gizli geçit değil. Evet gizli geçit de nasıl gideceğim ben buradan?
Kutun yok mu? Kutu koy.
Kutu koysam.
Kutu koy.
Şimdi eğilerek gidemem. Galiba. Birazcık burada bekletmemiş gerek. Aha girdik arkadaşlar. Şimdi bunu alıyormuşuz hatırladığıma göre.
Şurayı şöyle açmak isteyenler açabilir. Bunu böyle. Ben açacağım şimdi 2 saat yine şey yapmayayım diye arkadaşlar. Ben
Açılmıyor.
açamıyorum.
Açıldı.
Açılmıyor.
Efe. Anahtarlar altında.
Evet. Anahtarı alayım. Şuradan at şunu. İyi fikir var. İyi fikir buldum arkadaşlar. Ve arkasında yine varsa.
Evet. Geri çekil biraz.
Bir kere bas anneciğim.
Efe ona basma.
Ha?
Ona bas.
30 kere basıyorsun.
Hatırladığımıza göre şey yapıyorduk. Şöyle garaja gidiyorduk. Garajın burasında bir tane şey varmış.
Anahtar. Nerede?
Bu elimde.
Anahtar elinde.
Neden açılmıyor ki?
Evet. Bana.
Evet. Evet.
Arkadaşlar 2 saattir denedik. 2 saat değildi.
Ama çok kolaymış.
Çok kolaymış. Eğilecekmiş iş amacımız. Ama hatırladığıma göre yine ben hep hatırladığıma göre diyorum nedense.
Bakalım şimdi ne olacak?
Bu sefer biliyorum.
Şimdi
Biliyorum böyle gidiyoruz.
mıknatısta ne alacaksın?
Allah bir kutu daha lazım arkadaşlar, durun. Gerçek sabredin. İkinci bölüme kolayca geçilmiyor ama.
Crow
Allah. İkinci bölüm.
maymuncuk mu alacaksın orada?
Evet. Yapıştırıcı mı? Aha.
Aa, çekti.
Aldım. Şunu al.
Bak oradan şeyi de alacaksın.
Anne.
Maymuncu alalım.
Hayır hayır.
Maymuncuk bütün kapıları açıyor.
Şeyi de alacaksın. Ne oluyor onun adı bilmiyorum ki. Bak şu.
Evet alacağım. Arkadaşlar adam bakış üzeri nedense. Normalde bakışı olmaz. Şurayı açıyoruz. Böyle gidiyoruz.
Evet. Ama hiç yakalanmadık Kanefe daha.
Yok, galiba bir kere yakalandık gibi hatırlıyorum. Ama yakalanmadık.
Hayır, yakalanmadık hiç.
Evet.
Evet.
Hiç yakalandığını görmedim.
Biz buradan gidiyorum. Buradan gidesim geldi. İlk defa buradan gidiyorum. Hadi bakalım. Açıl.
Tamam gidelim hadi. Buradan gidelim ya. Yapıştırıcı atayım mı arkadaşlar? Şunu atayım. Lazım değil artık. Şunu.
Ay geliyor.
Geliyor geliyor, anahtar gidebilirler. Ondan bir şöyle gidelim. Yoksa bizi öyle yakalayıp eşyalarımızı alırsa bu sefer yine 2 saat uğraşırız arkadaşlar. Koşalım. Girelim.
Ay Kanefe.
Açıl. Zaten açıldı arkadaşlar, açıldı açıldı. O eşyalarımız da gitmemiş iyi. Şanslıyız.
Oldu.
O bir gitsin gitsin o. Geliyor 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 geliyor.
Nerede?
Gördüm. Uyuyacak mı?
Bilmiyorum ki.
Oraya basma.
Banyo yapıyor galiba.
Hayır eyvah, orası değil.
Gel.
Açılmıyor.
Tuvalette.
Arkadaşlar şimdi Allah.
Ay Kanefe kaç.
Arkadaşlar geldi geldi.
Kaç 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 kaç.
Tamam
Kaç.
öldürsün ya.
Ay.
Boşver arkadaşlar.
Niye öldürsün?
İşte ama öldürsün demeyelim şimdi.
Anahtarları.
Öyle demeyelim. Kötü gider ağzımız.
Gidiyor.
Gitsin o gitsin. Hemen şuradan kapımızı açalım gidelim.
Ay nereye girdik?
Ha, kırmızı anahtar vardı ya, oradan gittik. Sonra arkadaşlar burada ne var?
Mahzen mi? Ne bu?
Buraya girin. Tek katılacağız.
Hı.
Böyle. Bu. Şunu atıyoruz.
Hı.
Bir yerlerde saklanıyor kesinlikle.
Evet. Ay konuşuyorlar bir de Kanefe.
Arkadaşlar olmuyor. Heh.
Şunu alıp bir şeyler yapalım.
Şunu alalım. Bir şeyler lazım olabilir belki. Değil mi anne?
Evet. Bir kere basalım.
Şurada bir şeyler var mı?
Ay. Kanefe.
Gözümüzden kaç.
Ay kanefe.
Ya kukla seni korkuttu bizi ya. Değil mi arkadaşlar?
Aynen.
Çok korkuttu. Gözümüzden kaçan bir şey olmasın diye şöyle ellere bakalım. Burayı açalım.
O ne?
Açıyor. Açıl şuşam açıl.
Ne oldu?
Buraya gidelim. Kır. At. Lazım olur.
Ay.
Bir şuradan.
Aa!
Arkadaş. Ya hadi ya.
<laughs> Nasıl zıpladın Kanefe?
Arkadaşlar bir görmeniz gerekiyor kork. Allah! Beni gördü, beni gördü. Senin burada ne işin var lan?
O ne?
Bana neighbor beni gördü. Kaçacak yerim kalmadı. Nereye gideceğim? Oh gitti.
Geliyor sanki Kanefe. At o resmi, at şuraya, şuradan zıpla.
Evet.
Onu ittirmen lazım ama. Bir şey, sert bir şeyle.
Öyle ettirmeyeceğiz ki. Arkadaşlar onu öbür taraftan ittireceğiz. Şimdi oradan şuraya gideceğiz. Şu kapıyı hep açamıyorum be. Bak.
Geldi yine Kanefe.
Göremiyor bizi, göremiyor. Gelemiyor aslında arkadaşlar. Onu boş verelim de biz şu kapıyı açmakla uğraşalım bir.
O kapı niye açılmıyor ya? Dur bir de ben deneyeyim, ver.
Açılmıyor. Dur arkanda. Arkadaşlar.
Arkadaşlar <laughs> Hello Neighbor Kanefe sürekli yakalıyor ve Kanefe sinir krizine girdi.
Ölüm. Görme. Hadi. Arkadaşlar çok büyük. Yes. Koş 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 koş. Tamam. Açıl. Kapı açıl.
Niye açılmıyor kapılar?
Niye ki? Hiç bilmiyorum. Ne yapacağımı da unuttum artık. Kilitli. Git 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 git. Arkadaşlar.
<laughs> Sinirlenmek yok. Oyun bu.
Val. Oyun değil bu. Sinir krizi oyunu bu. Koş. Hadi hadi. Yallah bismillah.
Üstüne üstüne koşturuyorsun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar sonunda açtım. 150 saattir bekliyorum.
Açılmıyordu arkadaşlar. Şu şeyi al. Oradaki diyarayı al.
Sandalyeyi. Arkadaşlar 150 saattir. Yarım saat oldu hatta.
Yarım saattir bir kapıyı açamadık arkadaşlar.
Yaptım yaptım olmadı ama sonunda oldu. Dur şöyle at. Atamadım dur.
Görüşürüz annem.
Aa,
Ay.
olmadı.
Şuraya çıkacaktım, olmadı.
Al tekrar.
Allah, bir sefer de buraya gelecek.
Yan durarak at bakalım. Yan durarak.
Şuradan atayım. İyi gider. Bu ne? Tuğla. At tuğlayı. Sandalyemiz nerede? Arkadaşlar.
Tuğla var mı?
Tuğla var. Bunu.
Tuğlayla da yapabilirsin.
Evet, deneyeyim bir.
O tuğlalı yer yoktu biraz önce. Nasıl oldu?
Hayır, kırdım ben ya. Tuğlalı şeyi.
Hmm.
Sandalye nerede arkadaşlar?
Sandalyeye gerek yok artık. Tuğlayla kırabiliyor, yatırabiliyorsun.
Yatırabiliyor muyum?
Hı hı.
Yatırmak ne alaka?
Devriliyor ya.
Ha. Şurada ne var? Bakalım arkadaşlar. İnşallah hani neighbor'ı görmem.
Hı.
Yine sinir olmam. Yok. Buraya gelmeyelim. Yine sinir olmak istemiyorum. Bir saat. Burada ne var? Sandalyeyi al. Alamıyor ki. Koş.
Ay.
Bizim bir tane sandalye bulmamız gerek. Nereden bulacağız? 16 falan. Aha, sandalye. Seni buldum. Gel buraya. Koş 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 koş. Arkadaşlar kaç saat oldu? 14 dakikadır çekiyoruz.
Yayın 14, kayıt 14 dakika. Biz bir saattir falan çekiyoruz herhalde.
Bir saat çekeceğiz biz. Nereye gitti bu sandalye yine? Golem var mı arkadaşlar? Sandalye gören var sonra alkış. Yok.
Bak sen yandır. Öbür tarafa doğru bak. Ha böyle de yapalım. Yok.
Öyle olmaz.
Sen yanduracaksın.
Heh, oldu. Ama bu sefer nasıl?
Ters tarafa koydun.
Hadi. Düş. Bir düş. Düşüyordun. Düş. Düşersen yok artık derim.
Oğlum ne tarafa doğru düşecek? Yanlış tarafa yapmışsın.
Kaç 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 kaç. Buraya gelince ses çıkıyor. Demek ki ne yapacağımızı biliyorum. Yine sandalye alacağız. Sandalye almadan gelmeyeceğiz. Buraya. Aa, kukla. Kukla ile yapabiliriz arkadaşlar. Değil mi? Kukla ile olabilir. Kukla ile olabilir.
Arkadaşlar KNF çok oynadı.
Arkadaşlar.
Geçemedi, pes etti. Bir de ben deneyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Bakalım.
Çok sinirlendim o zaman.
Ya inanmıyorum. Ya elime aldım onu ya.
Arkadaşlar az önce annem çıkıyor az kalsın.
Of. Ya çok zor bölüm ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar tam 2 saattir uğraşıyoruz ve sonunda geçebildik.
Evet.
Sinir krizlerine girdik resmen ya. KNF pes etti gitti. Ben 2 saat uğraştım. Ve sonunda
Oldu.
oldu. Bas bakalım hadi ne olacak?
Dur bakalım oldu. Şuradan çıkalım, olacak mı bu sefer?
Bastın mı?
Bastım.
Yani sırf o düğmeye basmak için mi 2 saat uğraştık?
Evet.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi ne yapacağımızı ben çok iyi biliyorum.
Ne yapacağız? Ay çok merak ettim.
Anne.
Ay resmen var ya başıma ağrılar girdi ya.
Ben bir şey yapalım.
Artık bu araya gidebiliriz arkadaşlar istediğimiz gibi.
Hadi ne yapacağız? Onu göster.
Şimdi buradan gidiyoruz arkadaşlar. Şuraya geliyoruz.
Evet.
Şunu ittiriyoruz.
Şuraya basacağım.
Aa, basamamışız. Şuna basamamışız. Gelin basalım.
Tekrar basayım. Bak bozulabilir orası ha, dikkatli ol.
Bozulursa biz bittik.
Şuraya basacağım. Ha şimdi oldu.
Anne nereden biliyorsun?
Üstüne bas tuşu var.
Arkadaşlar 100 yıllardan beri sanki.
Ay o kadar çok uğraştık ki gerçekten. Gerçekten çok uğraştık arkadaşlar.
Evet. Olmuyor. Neden?
Kolu indir.
Bak anne sen yapsana. Aha. Ne oluyor?
Bir kere bak. Ah, Allah Hello Neighbor geldi.
Allahu Ekber.
Arkadaşlar ne oluyor? Çıkacak arkadaşlar.
Ay evet, bölüm atlıyoruz.
Geliyor. Ne oldu? Gitti.
Geçtik, bölümü geçtik.
Ne oldu? Bölümü geçtik.
Bölümü geçtik Kanefe.
İkinci bölüme geçtik.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun.
Arasın.
Sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Gerçekten çok yorulduk.
Çok heyecanlandık.
Çok heyecanlıydık ve çok yorulduk.
Evet.
Mahvetti bizi oradan atlamak.
Evet.
Gerçekten çok uğraştık. Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.